Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, bu akşam yine çok güzel bir dua ve çok özel bir dua. Lafı fazla uzatmadan hemen duamıza geçelim inşallah. Evet, şimdi dua vakti. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, şu bereketli saat hürmetine, şu güzeller güzeli Esma-i Hüsnan hürmetine, onların şerefi, yüceliği ve engin iktiza ve hakikatleri hürmetine, şu sabahımı öncekinden daha yümünlü ve daha bereketli kıl. Onlara eşit ya da onlardan eksik kılma. Allah'ım, günümüzün ilk saatlerini salah, ortasını felah ve sonunu necah ile taçlandır. Allah'ım, sabahın şu vakti yepyeni bir dirilişe şahitlik etmektedir. Bugünü ne olur benim için taatla aç, mağfiret ve rıdvanınla da hitama erdir. Bugün içinde kabul buyuracağın güzel ameller işlemeye beni muvaffak kıl. Ayrıca o amellerimi kusur ve noksanlıklardan arındır ve karşılık olarak lütfedeceğin sevabı katlayarak arttır. Şayet bugün içinde bir seyyiye, bir günah işlersem onu da bağışla. Şüphesiz sen Gafur, Rahim, Vedud ve Kerimsin. Allah'ım, sabaha erdim, geceye erdim, lakin ne istemediğim bir şeyi kendimden uzak tutmaya ne de arzuladığım bir faydayı elde etmeye malik ve muktedir değilim. Vicdanım bana başka hakim bir elin olduğunu söylüyor. Ben her birinin hesabını vereceğim ameller karşısında rehin olmaktan başka bir şey değilim. Hal böyle olunca dünyada benden daha fakir, daha muhtaç bir başkası yoktur zannediyorum. Ey talihsizlerin sığınağı, ey acizlerin güç kaynağı, ey dertlilerin tabibi ve ey yolda kalmışların hadisi ve yol gösterini. Ey Allah'ım, düşmanlarımı bana güldürme, beni kötü insanlara yoldaş etme. Beni dinime dokunan musibetlerle imtihana tabi tutma. Dünyayı en büyük hedefim, tek düşüncem ve ilminin varıp dayandığı son nokta yapma ve bana merhamet etmeyecek kişileri üzerime musallat etme. Allah'ım, gizlimi de açığımı da bilen sensin. Lütfen özrümü ve tövbemi kabul buyur. Neye ne kadar ihtiyacım olduğunu en iyi sen biliyorsun. Ne olur dileğimi yerine getir. Sen benim içimi de biliyorsun. Lütfen beni bağışla.
Allah'ım senden kalbime işleyecek bir iman ve sadık bir yakin diliyorum. Ta ki başıma ancak senin takdir ettiklerinin geleceğine gönülden inanayım. Allah'ım sen her türlü kemalat ile muttasıf, bütün noksanlardan da beri bir Sübbuhu Kuddüssün. Gece karanlığı, gündüz aydınlığı, güneş şuası, ay nuru, su çağıltısı, ağaç hışırtısı, sema yıldızları, arz toprağı, dağlar kayaları, çöller kumları, deryalar dalgaları, karalar ve denizler de sinelerinde barındırdıkları bütün canlıları ile hep seni tesbih edip durmaktadır. Sen Samedü Fertsin, semada izzetin, arzda hükmün, arşın üzerinde celalin, cennette rahmetin, cehennemde de azabınla tecelli edersin. Melekler senin ordularının askerleridirler. Onlar seni tesbih eder, ara vermeden, fütur getirmeden gece gündüz hep sana hamdü senada bulunurlar. Senden başka bir ilah yoktur. Hamdü sena yalnız senin hakkındır. Şefkat ve ihsanı sonsuz Hannan-ı Mennan sen, gökleri ve yeri eşsiz şekilde yaratan Bedi sen, celal ve ikramı cem eden sultanlar sultanı da sensin. Bütün bunları ikrar ederek birbirinden güzel isimlerin, birbirinden yüce ve kıymetli nimetlerin, büyük burhanın, hak ve hakikati ayan beyan ortaya koyan hücceti baligan ve tas tamam kelimelerin hürmetine sana yalvarıyorum Allah'ım. Beni korkup çekindiklerimden emin eyle. Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, temizlerden temiz ehline salatü selam eyle Allah'ım ve o salavat hürmetine dualarımı kabul buyur. Allah'ım senden haşyet ve saygıyla dolu bir kalp dileniyorum. İmanı daimi dileniyorum. İlmin faydalı olanını dileniyorum. Sadık bir yakin dileniyorum. Dosdoğru, sapasağlam bir dini hayat dileniyorum. Her beladan afiyet dileniyorum. Afiyetini tamamlamanı dileniyorum. Afiyetinin devamını dileniyorum. Ve senin afiyet nimetine karşı gönlümü şükür ve şükran hisleriyle doldurmanı dileniyorum. Allah'ım, dünyada ve ahirette senden zenginliği, göz tokluğu ve afiyet dileniyorum. Ey sırları ve gizli olanları bilen, dereceleri yükselten, arşın sahibi olan, dilediği kullarına büyük buluşma gününün dehşetini tebliğ için ruhu indiren Yüce Allah. O aynı zamanda günahları bağışlar, tevbeleri kabul buyurur ama cezalandırılması da çetin olup Lütuf ve ihsanı pek geniştir. Ondan başka ilah yoktur. Dönüş yalnız ona olacaktır. Amin. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı bilgileri Instagram'da paylaşıyorum. Kullanıcı adım tezcan özkaya. Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.